Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün sizlere muhabbet kuşlarımıza yapmış olduğumuz mamanın içeriğinden bahsedeceğiz. Bunun dışında videonun içinde sizlere arkadaşlar mamalarla alakalı bilgiler vereceğim. Sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca dostlar, bu videodan bir önceki videomuzda kanatlı uzmanı Doktor Ayşegül Genç Özdemir hocamızla yumurtadan çıkım sorunlarıyla alakalı harika altın değerinde bilgiler edindik. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Dostlar, şimdi biz şu ışıktan da bir bahsedelim. Suratımız pembe pembe. Bu U V B ışını arkadaşlar. Dışarıdaki güneş ışığını en iyi taklit eden lamba arkadaşlar. Bunu bizler satışını yapıyoruz. Biraz pahalıdır ama onu da söyleyeyim. Ayrıca ömrü de iki buçuk üç yıl gidiyor, kullanmanıza bağlı. Örnek veriyorum, biz üretimhanemizde U V B ışınlarını yaklaşık iki saat civarında açıyoruz. Çünkü dışarıdan ışık giriyor ama biliyorsunuz ki camdan e, vuran güneşin hiçbir faydası yok. Onu da belirtelim. Doğrudan güneşin hayvanların kanadına değmesi gerekiyor esasında. Biz bu sebeple U V B ışını kullanıyoruz. Yani ya abartmayın falan filan diyebilirsiniz ama arkadaşlar ben bunu yaklaşık sezon başlayalı dört buçuk ay oldu. dört buçuk ayda büyük bir etkisini gördüm. Bunu bir ürünü satmak veya pazarlama amaçlı demiyorum. Biliyorsunuz ki ben kullandığım ve memnun kaldığım ürünleri satıyorum. Bu sebeple de sizlere kendimde neyi faydalı görürsem onu sunmaya çalışıyorum. Bununla ilgili benimle özelden iletişime geçebilirsiniz dostlar. Mama ile alakalı videomuza başlayacak olursak, şimdi biz bu mamayı yaptığımızda içindeki bu tohumlar ve kattığımız diğer destek ürünleri hayvanlara kokusu gittiği zaman direkt e, heyecanlanıyorlar arkadaşlar ve şu arabayı sürdüğümüzde kuşların sesi değişiyor. Bakın. Hepsi ötüyor arkadaşlar. Bu da bizim kuşlarımızın alışa gelmiş durumu. Şimdi biz bu mamaya neler yaptık? Hemen kısaca bahsedeceğim. Arkadaşlar bu mamamızın içinde haşlanmış yumurta, bir adet şöyle orta boy, orta boydan biraz daha büyük bir havucumuz var. Bunun dışında Tohum katkısı var arkadaşlar. Bolca tohum kattık içine. Bunun içinde yulafımız var, çedenemiz var, ketenimiz var, daldarının beyazı var, daldarının sarısı var, daldarının kırmızısı var, Japon darı var ve arkadaşlar bir tutam da Nijer var. Bunlar hayvanlarımızın doğada istediği tohumlar arkadaşlar. Biz bunu hayvanlarımıza özel olarak yapıp veriyoruz. Şimdi bu mamanın içeriği bu şekilde. Bu mamayı fix olarak veriyor muyuz? Hayır tabii ki de. Bunu karıştırmayalım. Çünkü bana birçok soru geliyor. Şöyle söyleniyor. İşte ben videolarınızı izliyorum. İşte bir gün mamayla yapıyorsunuz. İşte bir gün Beautiful Food mama veriyorsunuz dedi. Bir gün işte Mama Life mama veriyorsunuz diyor. Bir, bir gün pelet yemle mama yapıyorsunuz diyor. Bununla ilgili arkadaşlar size şunu izah etmek istiyorum. Şimdi bizim üretimhanemizde otuz altı göz takımımız var. Bunlar üreme döneminde üretmeye çalışıyoruz hamdolsun. Şimdi burada her kuşun karakteri farklı arkadaşlar. Misal bu yaptığımız mamayı otuz altı takımın otuz altısı da yemiyor maalesef. Yani bunu seven var. Beautiful mamayı seven var. Mama Life mamamızı seven var. Pelet yemi seven var. Biz bunların içinden hangisinin neyi seçtiğini gözlemlemiyoruz. Gözlemlesek aslında herkese ayrı ayrı mama yapar veririz ama biz sürü olduğu için hepsini birlikte yapıyoruz ve arkadaşlar güzelce dağıtıyoruz. Yiyen yiyor, yemeyen yemiyor. O yüzden bu mamayı fix verirsek, örnek vereceğim. otuz altı takımın içinden on tanesi, on iki tanesi bu mamayı severek yiyecek. Diyelim ki sekiz on tanesi bu mamayı çekimser yiyecek. Geri kalan kuşlar bu mamayı sevmediği için belki de hiç ağzını vurmayacak. Bu sebeple fix verdiğiniz zaman birkaç kuşunuz bundan yararlanırken birkaç kuşunuz yararlanamayacak ve o yüzden e, hayvanlarınızda doğru bakmış olmayacaksınız. Buna istinaden şimdi bu mamayı dağıtıyorsunuz diyelim pazartesi günü. Çarşamba günü Beautiful Food mama ile yapıyoruz. Cuma günü Mama Life mama ile yapıyoruz. Pazar günü arkadaşlar pelet yemli mamayla mamalar yapıyoruz. Bir mamanın içine havuç katıyorsak diğer mamanın içine kereviz katıyoruz mesela. Yani herkesin bir damak tadı var. Bu kuşlar için de geçerli. Bunu sizlere mamamızı e, dağıtmadan önce belirtmek istiyorum. Ama şuna da geleceğim. Bugünkü yaptığım Sade mama. Buna hani ben sade mama diyorum. Tohum, yumurta ve havuç var arkadaşlar. Buraya bir tutam da maydanoz, dereotu ekleyebilirsiniz. Bunu burada yemeyecek kuş yok arkadaşlar. Yani hemen hemen hepsi seviyor. Bir de kuşunuz geldiği yerde mamayla tanışmadıysa sizde de arkadaşlar mamayı kabullenmiyor. Onu da belirtelim. Yani ben sizden mama aldım veya şuradan mama aldım, kuşum mamayı yemiyor diyorsanız muhakkak geçmişinde mama kültürü yoktur arkadaşlar. Onu da belirtelim. Biz bu mamanın içine ayrıca arkadaşlar Dosto oregano kattık. Onu belirtelim. Bunun dışında biz bu mamayı yumurtalı olan kuşlarımıza dağıtacağız. Yavrulu olan kuşlarımıza dağıtacağız. Yumurtası ve yavrusu olmayan kuşlarımız için de buraya bir tutam kalan mamaya bir tutam kızıştırıcı E vitamini selenyum içerikli ürünler vereceğiz. Toz olarak arkadaşlar Fertivit öneriyorum. Sıvı olarak suyuna katmak için E elli Taubenfit öneriyorum. Ayrıca biz buraya bir tutam da Bretmax koyacağız arkadaşlar. Ve böylece üretim çok daha iyi olacak. Onu da belirtelim. Şu an zaten yavrulardan sıralama olarak yetmiş beş adete yakın bir yavru aldım. Buradan kendime yaklaşık bir on beş tane yavru ayırdım. Bunu sezon sonuna kadar Allah nasip ederse kırk beş elli civarına getirmek istiyorum. Bunlar bu sezon ayırdığımız birkaç adet yavrumuz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine şurada bir tane var. Yine yukarıda güzel güzel yavrularımız var. Allah nasip ederse bunları önümüzdeki sezon damızlık grubuna ayıracağız. Hatta tüye girmeye bile başlayan olmuş. Hemen hemen eşit sayıda gidiyorum. Ee, Rabbim sizlere çok daha güzellerini nasip etsin arkadaşlar. Şimdi biz mamamızı kuşlarımıza servis edelim. Bir de şöyle mamamızı kuşlar nasıl yiyor sizlere gösterelim. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Mamamızı kuşlarımıza güzelce servis ettik. Dostlar, ses azaldı, farkında mısınız? Hemen şunu belirteceğim. Bir üretimhanede sessizlik var ise ya mama güzel yapılmıştır ya da arkadaşlar mama yoksa işin içinde o üretimhanede hastalık vardır, sağlık sorunları vardır. Üretimhanelerin sesi yüksek olmalıdır. Sesimizi size duyuramamamızın sebebi sağlıklı kuş bakımından kaynaklı arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şimdi şöyle tersten başlayalım. otuz altı numarada bakıcı kuşlarımız var. Tabii bizi görünce heyecanlanıp kaçıyorlar. Bir de bunun dışında Ee, biz burayı baştan başlıyoruz. Bu tarafa doğru giderken mesela buralar yeni başladı ama buralar artık doydu, kenara çekildi hemen hemen. Yavru kuşlarımız şu anda hala tüketmekteler. Burası yemiş, girmiş içeriye. Burası aynı şekilde. Burası yiyordu. Burası yine yiyor. Burası yemeye devam ediyor. Aynı şekilde burası yiyor. Burası yemiş, kenara çekilmiş. Aynı şekilde burası da aynı şekilde. Burası belki de hiç yaklaşmadı. Emin değilim. Burası da aynı şekilde. Sırayla sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi her kuş sizin yaptığınız mamayı yiyecek diye bir kaydı yoktur. Kimi kuş yaptığınız bir türlü mamayı sever. Kimi kuş yaptığınız diğer türlü mamayı sever. Siz bunu kuşlarınıza göre ayarlayamıyorsunuz ama hepsini vererek hepsinin faydalanmasını sağlıyorsunuz. Haftada bir gün denk gelse bile e, kuşunuzun, örnek veriyorum bu çift bu mamayı sevmiyorsa, bir dahaki yaptığınız mamayı yiyorsa bu ondan faydalanır. Bu çift de bugünkü yaptığınız mamadan faydalanır. Genel olarak kuşlarımızın yüzde seksen çoğunluğu mamamıza teşrif ettiler, ilgi gösterdiler. Sarmamızda da yine tekrar ediyorum. Bakın. Biz bunu hep söylüyorduk ama Ayşegül hocamın videosu bizim gerçekten tasdikleyici videomuz oldu. Biz hep diyorduk ki arkadaşlar genç kuşları ayrı beslemek lazım. Damızlık kuşları ayrı beslemek lazım. Şimdi biz genç kuşlara kızıştırıcı mama vermiyoruz. Dedik ya yavrulu yumurtalı kuşlara işte normal mama vereceğiz. Sonrasında E vitamini, selenyum ekleyeceğiz dedik. Mesela buraya da yavrulu yumurtalı kuşmuş gibi davranıyoruz. Onlara ayrı tohumlar veriyoruz. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Her videomda söylüyorum, bunu reklam olarak algılamayın lütfen. Arkadaşlar kuşlarınıza Japon darısını her gün verin. Bakın ben bunu satmak için söylemiyorum. Büyük bir tavsiyedir. İçerik olarak harika bir tohumdur. Aşırı zengin mineralleri var. Protein olarak yüksek. Sülfat, bakır, çinko hepsi var bu üründe. Bunu mutlaka kullanın. Sizlere tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Şurada bir yakışıklı oğlumuz var. Tüye girmiş maşallah. Bunların hepsi yakışıklı maşallah.
Genç kuşlar. Erkek kuşlar. Evet, yavrularımız da aynı şekilde. Bakın bu yavrular da ne yaptı? Şu anda bebeklikten itibaren mamaya alışıyor. Şimdi biz bunu örnek veriyorum sattığımız zaman gittiği yerde mama yapıldığında bu kuşlar mamaya ilgi gösterirler. Ama biz buraya mama yapmasak, mama koymasak, siz alsanız mama yapsanız bu kuşlar mama yemezler arkadaşlar. Onu da belirtelim. Burada bir tane keratamız var. Ne oldu? Kamera bir toparlansın. Heh. Şöyle yapalım. Tüye girenler bile oldu maşallah. Yine aynı şekilde burada damızlık erkeklerimiz var. Mesela bu damızlık erkeklere de dostlar E vitamini, selenyum katkısı verdik. Bunlar yedek arkadaşlar. Çok fazla yedeğim kalmadı. Çünkü bakıcı olayını biraz azalttım. Çünkü şöyle diyeyim, ilk batımda, ikinci batımda bakıcıları kullandım. Şu an bakıcıların çoğunu dinlenmeye aldım. Artık üçüncü ve dördüncü batımlarda kuşların kendi yavrularının tamamını kendisi bakacak. Yani şov jumbolar yavru bakmıyor diyenlere selam olsun. Biz hepsine de baktırıyoruz. Yeter ki siz hayvanlarınıza iyi bakın, sağlıklı bakın. Onu da belirteyim. Yine küçük bebeklerimiz var. Onlara da şuraya döktük, döke saça yesinler diye. Deşine deşine maşallah. Bunlar korkmuyorlar canlarım benim. Bunlar da burada bakın döke saça yiyor. E, mama ile alakalı şunu belirteceğim. Şimdi hayvanlarınızın önüne iki kaşık dolusu mama koyuyorsunuz. Ya mamayı yemiyor derseniz olmaz arkadaşlar. Bu kuşların tüketebileceği e, mama miktarı yavrusuzlar için söylüyorum on on beş gram, yavrular için de sayıya göre bu miktar değişebilir. Yani beş yavru vardır, kırk kırk beş grama kadar yiyebilirler. Öğütüyorlar yani, alıyorlar buradan transfer ediyorlar içeriye. Bu sebeple mamanızı öyle çok koymayın. Ee, azami miktarda koyun. Bunun dışında e, mesela mamayı çok koyuyorsunuz. Örnek veriyorum, bunu ağzına kadar dolduruyorsunuz. Bu sefer ertesi güne kaldığında altında baskı olan, yani sıkışan mama lif mantarı oluşturmaya başlıyor. Ve siz bunu tekrar kuş deşinip oraya yediğinde kuşlarınız kursak mantarı olabiliyor. Buna dikkat edin. Bir mamanın kuşların önünde durma süresi, kış ayından bahsediyorum, maksimum altı saattir arkadaşlar. Ama biz bunu örnek veriyorum, sabah saat onda veriyoruz. Akşam saat altı gibi topluyoruz. Kendi içerinizdeki steril ortamınıza bağlı. İçerisi on sekiz derecedir. E, nem yüzde kırklardadır. E, benim gibi yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Değerli dostlar, umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ürünlerimizden tedarik etmek istiyorsanız WhatsApp katalog bölümünden sepet oluşturarak sipariş verebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.